Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'da bayramın birinci günü ikinci noktamızda dağıtımıza başladık. Burası da Yeni Bosna'dayız. Bizim eski mekanımız diyeyim. Buradaki kardeşlerim, canlarım da beni bekliyorlardı. Hep beraber bayramlaştık. Şimdi kurbanlarımızı da paylaşıp bakalım yolumuz nereye gidiyor.
Benim pirim Şahı Merdan Ali'dir. Sefiller carına yeten Haydar'dır. Kapıyı Hayber'i şehadet parmağıyla kaldır basumana atan Haydar'dır. Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali'dir. Kapıyı Hayberi şehadet parmağıyla
Kabul olsun.
Söyle, söyle.
Allah razı olsun senden.
Hı. Evet, gerçekten bütün gönderen, bütün veren canlara çok teşekkür ederim.
Allah ne muradın varsa etsin. Ameliyat oldum, sen bana bakmadın.
Zeki Hanım bizi bu memlekette öksüz bıraktı gitti. Dost eli.
E, dost eli burada değil mi?
Çok dost elleri görelim. Burada, burada dost eli, daha çok dost elleri görelim.
Ee, İnşallah, inşallah.
Sağ olasın. Allah var etsin.
Amin cümlemizde.
Çok kurbanlar yaparsın. Çok bayramlar görelim. Cenab-ı Allah yardımcınız olsun. Bütün ümmet.
Amin, amin, amin bütün milletin.
Ha.
Bak bu kurbanlar ooo nerelerden geldi size.
He.
Bir hepsine sağ olun diyelim, değil mi?
Ha, kurban nerede kim başlıyor hepsi Allah hayırlı etsin. Allah kurbanlarını kabul etsin.
Kabul etsin. Amin, amin.
Tamam mı? Keselerine bereket.
Amin.
<laughs>
Evet, canlarla beraber kurban dağıtımımız devam ediyor.
Asuman yüzünde, aslan donunda, Resulün yolunda yatan Haydar'dır dost. Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali'dir. Asuman yüzünde, aslan donunda, Resulün yolunda.